Karakter bir, kısık sesle. Can güvenliğin yok, bunu abime söyleyemem. Yapamam. Karakter iki. Sıra bende şimdi. Ben de bu gerçeği kabul edeceğim. Karakter bir. Ne demek o? Açık konuş. Karakter iki. Annemin dediğini biliyorum ama öyle bir şey olmayacak. Asla. Müzik yükselir. Bir anda sahne değişir. Anlatıcı. Herkese selam. Mükerrem Hafsanur Sancaktutan ve Nüsit Selahattin Paşalı arasındaki o gizemli bağ, son fragmanda en çok konuşulan konu olmuştu. Bu bölümde, on dördüncü bölümde, o ilişkinin gölgesi çok daha sert hissedilecek. Hızlı kesmeler, gizli buluşma, kapı arkasında dinleyen biri, masaya bırakılan bir zarf. Anlatıcı. Bir sızıntı. Ya da gizli bir görüşme. Her an açığa çıkabilir. Peki Mükerrem'in niyeti ne? Aşk mı? Çıkar mı? Yoksa intikam mı? Bu bölümde Mükerrem'in geçmişi nihayet açılacak. Ve Nüsit'in ona karşı olan zaafı. Hem sempati yaratacak, hem büyük bir tehlike. Gerilim müziği giderek sertleşir. Anlatıcı. Eğer bu ilişki ortaya çıkarsa, Paşazade hanesinde itibar yerle bir olur. Medya baskısı büyür. Ve herkes taraf tutmak zorunda kalır. Ama başka bir ihtimal daha var.